Davul sesi gelmeye başladı. Şu an. Bu oyundan sonra kaçıyorum ben. Abi çıkalım bence ya. Çok güzel tuttum organa. Ulan yüz kişi izlenirken ne sıkıntılar çekiyordum be demiş. Aslında yüz kişi izlendiğim zamanlar hiçbir sıkıntı çekmiyordum. Çünkü Aa, maliyi de toplayın ama. Maliyi de toplayın, tam olsun.
Bu kadar güzel olmama inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. <laughs>